Abi sana yemin ediyorum yalan dolan. Türkiye'de iş çok, ekonomi her şey çok güzel. İş çalışma isteyene var. Ben abi Belçika'da yaşıyorum. Tamam, ben abi gurbetçiyim. Şöyle söyleyeyim sana, benim Belçika'da başıma gelen abi. Ben kas ağrısıyla orada da özel bir devlet hastanesine gittim. Bana rapor verildi, dedi ki sende vajinismus var. Dedim olamaz. Benim vajinismusum da olamaz çünkü vajinismum yok. Dediler ki ben bir dava açtım bunlara abi. Bak Avrupa'nın medeniyetin başkenti denen yerde mahkeme benim vajinismusu onayladı. Ben hemen çok sinirlendim. Buradaki devlet büyüklerimizi aradım. Beni ilk paramotorla Türkiye'ye getirdiler. O sırtına takıyorum vantilatörü gibi. Uzun süre olsun. Geldik burada hemen Nejat Epkon Devlet Hastanesi'ne abi. Orada benim testlerim yapıldı. Ben burada hamile çıktım abi. Abi ben vajinismusu atlatamam. Hamile çık. Bir ne yapacağımı da bilemedim. Herhalde psikolojik bir şam baba tatlısı istiyor canım. Delireceğim yani abi. Ben hemen hanımımı dedim Belçika benim sabun getirin. Hükümetimiz şimdi onu martıyla getiriyor. 7-8 aya burada. İnşallah doğumuma yetişecek abi çocuğumun. Ben...